Değerli izleyenler, gördüğünüz üzere Türkiye'nin özellikle Karabağ'da yaptığı hamleler birbirlerini rahatsız etti. Birileri çileden çıktı. Tabii ki çileden çıksınlar. Karabağ Türk yurdu olmaya doğru giderken, Türkiye yavaş yavaş orada ağırlığını hissettirirken ve Türk nüfusu Karabağ'a taşınma arefesindeyken Rusya'nın karnı ağrımaya başladı. Ukrayna konusunda kendisini yalnız hisseden ve Türkiye'nin güçlendirdiği Ukrayna ile savaşın eşiğinden dönen Rusya'nın Karabağ'da da silahlarıyla yaşadığı hezimetin acısını çıkarma adına yaptığı hamleler kamuoyunca görülmekte. Ama bunlar ne olursa olsun, yapılan hamleler ne olursa olsun Türkiye'nin bölgedeki hamleleri ve bundan sonra sürdüreceği tabii ki politikalar belirleyici olacak. Ama Türkiye'den ultimatom gecikmedi. Evet, yeni yapılan bir açıklama. Evet, AK Parti Grup Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik ne dedi? Aynen şunu kullandı, şu ifadeleri. Azerbaycan'ın aziz topraklarına yapılan saldırıyı şiddetle lanetliyoruz. Ve buradan bir çift sözümüz var dedi. Arkanızdaki o kuvvetlere pek güvenmeyin. Sizin haddinizi bildiririz anlamına gelen güzel cümleler kullandı. Türkiye'nin hissine tercüman olan bu cümleler milletimizin gönlünden nakşoldu. Çünkü arkanızdakilere pek güvenmeyin derken aslında mesaj net. Türkiye net konuşur. Mesajları da net iletir. Ey Paşinyan, biliyoruz Putin'in zoruna çok geliyorsun. Bir ara dedin ki savaş bitince, kolaysa gelin siz savaşın Türklerle. Bizi sahada iyi biliyorsun. Aslında biz de savaşmak da istemiyorsun. Putin Koçaryan'ı onun için istiyordu. Ama Koçaryan halktan SSCB korkusu yüzünden seçilemedi. Ama sen de pek savaşmak istemesen de Şuşa ve Hadrut'ta gözüm var. Onları da vermeyeceğiz. Ama işin tehlikeli tarafı şu. Putin rahat durmuyor. Putin ne kadar karışıklık, o kadar köfte diyor. Yani karışıklık Rusya'nın işine geliyor. Putin aslında 2. Karabağ Savaşı'nda neler yaptı neler gördünüz değil mi? İşte bunların hepsi birer ders vesikası. Ama Ermenilerin idrak yeteneği tamamen kaybolmuş vaziyette. Ruslar ne derse onu yapacaklar. Çünkü hiçbir şey üretmiyor. Elektriklerini bile eski Rus santrallerinden karşılıyorlar. Yani ürettikleri hiçbir şey yok. Ermenistan'ın dünyaya ihraç ettiği tek bir kalem var. Ciddi söylüyorum. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Ermenistan'ın dünyaya tek ihraç ettiği bir ürün var. Aslında ürün de değil. Evet, terörist ihraç ediyor. Evet, bildiğiniz gibi PKK terör örgütü, Asala terör örgütü, bunun yanında birçok terör örgütünün ham maddesi Ermenistan'dan giden vasıfsız ve eğitimsiz insanlardan oluşuyor.
Şimdi Rusya'nın niyetine geçelim. Rusya gerçekten işgalci bir niyette. İşgal tavırları sergiliyor. Azerbaycan'ı tamamen işgal edecek. Yani stratejik bölgelerini aslında işgal edecek ama arada Türkiye var. Türkiye savaş tehdidini gerçekten blöf yapmadığını, çok iyi Türkiye'nin şaka yapmadığını gören Putin Azerbaycan'ı içeriden fethetmek istiyor. Aliyev'e övgüler yağdırıyor. Kurban Bayramı'nı kutluyor. Ama yumruğunu göstermeyi de ihmal etmiyor. İşte Rusya bu. Ne yapacağı, ne edeceği belli olmaz. Güven vermez. Hiçbir anlaşmaya attığı imzanın arkasında durmaz. Yani sözlerinde duran değiller. Dünyaya şov yapmıştı. Savaş bitmişti, ikisini çağırmış. İki lideri çağırarak karşısına talebe gibi oturtmuş, aslında devlet başkanları gibi görmeyen bir anlayışla hakaret etmişti. Tabii ki bu durumları Türkiye'nin kabul etmesi mümkün değil. Ama ne olursa olsun Putin'in hareketlerini dikkatle izliyoruz. Dedim ya, Paşinyan'dan istediğini alamayacağını anlayan Putin artık Azerbaycan içerisinden de bir şeyler çevirmeye çalışıyor. Kelbecer'deki çatışmalar, birçok bölgedeki çatışmalar lokal, genele yayılmadı. Zengezur konusunda Putin kendi attığı imzanın arkasında durmadı ve Paşinyan'ın da durmamasını sağladı. Ama şu bir gerçek ki artık Aliyev'le yapılan son görüşmeden sonra ne olduysa bilmiyorum. Gerçekten inanılmaz derecede Rusya saldırganlaştı. Evet, Rusya'nın saldırganlığını görmeyen var mı? Tabii ki görmeyen yok. Ya Kelbecer'de emir erleri Ermenilere saldırttılar. Suriye'de ellerindeki emir erleri Esed'e ve PYD'li teröristlere saldırttılar. Yani Putin'in buradaki hamlesi şu: Kafkasya'da bana yanlış yaptınız. Ukrayna'da bana yanlış yaptınız. Faturasını Suriye'den ve Dağlık Kelbecer'den kesiyorum diyor. Ama şu bir gerçek ki biz bu saldırılara sustukça, biz bu saldırılara karşılık vermedikçe daha da azıtacaklar. Daha da ileriye gidecekler. Bunun için ne yapmalıyız? Bu hamleleri yapmalarına fırsat vermeden hızlı ve seri hareket etmeliyiz. Böyle yaptığımız takdirde çok anlamlı, güçlü bir yerde olacağız. Ama şu bir gerçek ki artık hızlı bir şekilde karar verme vakti. Türkiye modern ordusuyla, güçlü ordusuyla sahada her zaman var ve var olacak. Libya'dan Suriye'ye her yerde biz varız. Ruslarla karşı karşıyayız. Ama kimse bize gazel okumasın. Biz hiçbir zaman karşımızdaki kuvvetlerle ve mücadele ettiğimiz hiçbir kuvvetten çekinmeyen bir askere sahibiz. Ama ne olursa olsun Ruslar kaçak güreşiyor. Yani bizi hassas noktalarımızdan, birçok noktadan dikkatimizi dağıtarak istediklerini yapmaya istiyorlar. İstediklerini oluşturmak istiyorlar.
Sayın Akar'ın özellikle Azerbaycan ordusuna seslenirken yaptığı Turan konuşması adlandırıyorum. Mükemmel bir konuşmaydı. Tarihi bir konuşmaydı ve hala tüylerimi diken diken eden bir konuşma. Artık bizlerin hareket etme vakti. Yani Türkiye'nin Ermenistan'a uyarısı şu. Resmen Rusya'ya adres gösteriyoruz. Resmen resmen diyoruz ki ey Ermenistan, arkandaki kuvvetlere güvenme. Yeni açıklama, taze açıklama. Sayın Cumhurbaşkanımızın haberi olmadan bu açıklama yapılabilir mi? Tabii ki yapılamaz. Rusya akıllı ol diyoruz. Rusya'yı dünyada korkutan tek ülkeyiz. Evet, bunu cidden söylüyorum. Evet değerli izleyenler, güçlü ferasetli komutanlarımız, binlerce yıllık ordu geleneğimiz, akıllı ve stratejik hamlelerimiz, hiçbir şekilde korkusuzluğumuz ve hızlı ve seri hareket etmemiz, düşmanın aklının hayalinin aklına bile getiremeyeceği hamleleri savaş alanında yapmamız, evet bu bir maharettir, bu bir güçtür. Bizim kurtuluş mücadelemiz dünyaya destandır. Kimse bizim sabrımızı test etmesin. Türkiye'nin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sabrını hele hele hiç test etmesin. Bakın sizlere şu garantiyi veriyorum. Dünyada hiç kimsenin hayal edemeyeceği, karşılık olarak verip de düşünüp de aklına getiremeyeceği cevaplarımız var. Bu yüzden Putin'in görevden istifa etmesini istiyoruz. Evet, istifa et Putin. Bu acı gerçekle yüzleşme. Kaç git. Sibirya'nın dağlarına mı kaçıyorsun? Altay dağlarında mı saklanıyorsun? Gidip Tel Aviv'deki Emirer'in, evet Tel Aviv'deki Siyonist hahamların emireri olduğun için belki sana Tel Aviv'de bir ev verirler. Evet, bildiğiniz üzere deşifre edelim. Güçlü bir deşifre. Putin Tel Aviv'in oyuncağıdır. Suriye'ye defaatle evet saldıran İsrail uçaklarına bir şeker uzatmadığı kalmıştır. Bu kadar yapılan gelişmeleri ve düşünceleri ve durumları iyi görünüz. Oyun büyük. Putin'in bu kadar görevde kalması da evet Siyonistlerin onun görevde kalmasının Arzu Vedut dedikleri Büyük İsrail projesini hayata geçirirken süper güç diye adlandırılan Rus kuvvetlerinin, Kızıl Ordu'nun devamı sayılan bu kuvvetlerin atom bombası vesaire var ya, sırf onlarla beraber Rusya'nın bu gücünü kullanarak bunu en iyi gördükleri kişinin Putin olduğunu, Müslümanlara en çok zarar veren kişinin Putin olduğunu gördükleri içindir. Ama Putin muradına eremeyecek. Evet, gelişmeler oldukça sizlere bildireceğim. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.